Diplomayı almalı, diplomayı almalı, şu Balgat'a varmalı. Şu Balgat'a varınca Türkmen Bey'in bulmalı. Türkmen Bey'in bulunca derde derman olmalı. Baba demeye geldim, devlet demeye geldim, çözüm demeye geldim. Baba çözüm sende, öldük demeye geldim. Şu Balgat'a varmalı, şu Balgat'a varmalı. Başbuğ devleti bulmalı, başbuğ devleti bulunca derde derman olmalı. Başbuğ devleti bulunca derde derman olmalı. Başbuğ demeye geldim, devlet demeye geldim, çözüm demeye geldim. Başbuğ çözüm sende, öldük demeye geldim. Türkmen Bey'i, Sayın Başbuğum, Yardımcı Hizmetler Sınıfı 2018'den beri boynu bükük bozkurtların seni bekliyor. Gel bizleri de unutma. Yardımcı Hizmetler Sınıfı girsin torba yasaya.